Bismillahirrahmanirrahim. Murad-ı Münzevi Hazretlerinin kabri şerifindeyiz. Eyüp Nişanca'da. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ehli kabri ve selamun aleyküm ehli dünya. Geldim Sultan. Murad-ı Münzevi Hazretleri. 1644 Buhara doğumlu, Peygamber Efendimizin soyundan Seyyid. 1719'da vefat etmiş mübarek. 3 yaşındayken bir hastalık neticesinde ayakları felç oluyor. Ama buna rağmen neredeyse dünyanın her yerini dolaşmış. 5-6 defa hacca gitmiş mübarek. Birçok hocadan ilim talep etmiş, ilim talibi olmuş. İlmin şehri olmuş yani. Diğer yandan Mürşidi Kamili Muhammed Masum Faruki Hazretleri. Muhammed Masum Faruki Hazretleri de İmam Rabbani Hazretleri'nin 3. oğlu. Silsile-i Aliye'nin, altın silsilenin 24. halkası. İslam tarihinde onun kadar talebe yetiştiren, mürşit yetiştiren başka bir Allah dostu yok herhalde. 900 bin talebesi var diye söyleniyor eserlerde. 900 bin talebenin yaklaşık 150 bini mürşidi kamil olmuş. Diğerleri de büyük makamlara erişmiş insanlar. Öylesini yetiştirmiş. Onlardan biri de Murad-ı Münzevi Hazretleri. Dediğimiz gibi 3 yaşında felç geçirmiş, ayaklarından sıkıntı yaşamış mübarek ama Rabbim Mısır, Kahire, Şam, Edirne, İstanbul, Bursa, Hicaz bütün ömrünü gezmiş. Bütün ömrünü gezdirmiş yani. Evliyanın büyüklerinden. Allah hepsinden gani gani razı olsun inşallah. Hakkınızı helal ediniz. Ruh-u şeriflerine 11 İhlas, bir Fatiha okumayı unutmayınız inşallah. Allah'ın selamı üzerinize olsun.